Tanrım, neden benim yüzüm gülmüyor? Bilmiyorum. Ben sadece Sancu'yu istiyorum. Ne yapsam olmuyor. Sonunda her şeyi elde eden Pari oluyor. Hak ettiğim her şeyi, Sancu'yu, ailemi. Bu ev benim olacaktı ama Pari buna engel oldu. Tanrı Sancu ile Pari'yi birleştirdi. Ama şimdi bu kaderi değiştirme şansım var. Ne oldu? Bir sorun mu var? Neden bu kadar endişeli görünüyorsun?
Yok bir şey.
Öyleyse?
Sorun filan yok. Aşk var.
Aşk mı?
Evlenecek olmamıza rağmen Neeti, ben sadece Pari'yi seviyorum. Kalbim sadece Pari için atıyor. Bu evliliğe mecbur kaldığımızı biliyorsun. Ama hala kimsenin bir şeyden haberi yok gibi. Tamam, aile fertlerinden bilenler var ama annemle nineme ne oluyor bunu anlayamıyorum bir türlü.
Neden? Onlar ne yaptı ki?
Evimizin arkasındaki ateşin oradaydım. Pari ile evleniyordum. Ateşin etrafında yedi yemin için dönüyorduk. Sonra birden annem geldi. Ateşe su döküp söndürdü. Seninle evleneceğim için bunları yapamayacağımı söyledi.
Orada Pari'yle yemin ediyordun demek ki. Bizler burada yüzüğü ararken.
Hı hı.
Ne romantik.
Bak, sen de sorun etmiyorsun. Ama annemin sorunu ne anlamıyorum.
Annemin sözlerini fazla ciddiye alma. Sanırım düğünden dolayı biraz fazla heyecanlı olduğu içindir. Ama ben hangi şartlarda evlendiğimizin bilincindeyim. O yüzden merak etme.
Affedersin, buna bakmalıyım. Evimizin arkasındaki sunağın oradaydım. Pari ile evleniyordum. Ateşin etrafında yedi yemin için dönüyorduk. Sonra birden annem geldi.
Neden yapıyorsun bunu? Yani neredeydin? Beni bırakıp nereye gittin sen? Beni hiç mi düşünmüyorsun Pari ha? Her yerde seni arayıp durdum.
Ben de sana geliyordum.
Benimle gel çabuk.
Neeti parayı nereye götürüyor?
Ne olduğuyla ilgili hiçbir fikrim yok. Gidip bakalım hadi.
İnsanın aklına bin türlü şey geliyor. Haklısın. Gidip ne olduğuna bakalım.
Yürü.
Hadi.
Unuttun mu Pari? Bana verdiğin söze ne oldu? Bana sözünden asla dönmeyeceğini söylemiştin. Öyleyse bugün neden cayıyorsun?
Hangi sözden cayıyorum Neeti?
Biliyordum. Senden beklemezdim ama hep bir korkum vardı. İşte bak, haklıymışım.
Ne diyorsun Neeti? Hiçbir şey anlayamıyorum. Hangi sözden caymışım ben? Neden benimle böyle konuşuyorsun?
Pari, çocukluğumuzda birbirimize ne söz verdik? Birbirimizin düğününde olacaktık, nedimelik yapacaktık. Birbirimize gelinlik giydirecektik, değil mi? Ama bugün sen ortadan kayboldun, tamam bu düğün değil. Ama benim nişanım ve sen nişan törenimde ortada bile yoksun. Beni bilirsin Pari. Sen yanımda olmadığın zaman her şey duruyor benim için. Adım atmakta bile zorlanırım ben.
Aa, affedersin ben...
Tamam neyse. Bunda düzeltilecek bir yer var. Gel bana yardım et, gidelim. Aa, e, bekle. Ben gidip iğne alayım. Pari? Neden kapıyı kilitledin? Aç lütfen.
Kapı kilitli mi? Hayır, kapı açık olmalı.
Hayır canım. İyi bak, kapı içeriden kilitli olmalı. Dışarıdan açılmıyor çünkü.
Hayır Neeti, içeriden açık. Nasıl olabilir ki bu? Ben kapıyı kilitlemedim.
Dil falan mı sıkıştı acaba? Dur sen, iterek açmayı deneyeyim.
Açılmıyor.
Evet itiyorum ama açılmıyor. Ne yapsak ki? Sen orada bekle biraz, paniğe kapılma olur mu? Ve lütfen bağırıp durma olur mu? Davetleri rahatsız etmeyelim. Ben gidip birilerini bulacağım. Tamam mı?
Peki, tamam.
Neeti. Ne yapıyorsun? Neyin peşindesin sen?
Bu Pari var ya, Sancu'nun kafasını karıştırıyor. Sancu söyledi, evin arkasında aralarında evleniyorlarmış. Yedi yemin yapıyorlarmış. Demek istediğim, bizim burada nişan törenimiz oluyor ama nişanlım başka biriyle evlilik yemin ediyor. Ve ben de burada onu bekliyorum. <laughs> Tanrım, bu kadarı çok fazla. Şu düğün olup bitsin, Sancu tamamen benim olsun. O zaman Pari'ye neler yapacağım görürsünüz. Sancu'ya yaklaşmayı bırak. Onu görmesine bile izin vermeyeceğim.
Neyse. Nine, sen hemen kuyumcuyu ara konuşalım.
Tamam, hemen arıyorum. Onlarla sen konuş canım, al. Hadi.
Alo? Daha ne kadar bekleyeceğim? Bakın, sizin yüzünüzden nişan törenim yarım kaldı. Beş dakika içinde gelmezseniz siparişi iptal ederim.
Neeti!
Anne lütfen. Şimdi olmaz. Üstüme gelme. Kafam karışık. Neyse, siz içeri geçin. Ben makyajımı tazeleyeyim. Telefonunu al nine.
Gerçekten kızmış.
Pami canım, iyisin değil mi?
Ha, evet.
Geç otur. Otur şöyle.
Ben iyiyim, merak etme.
Olsun, iki dakika otur dinlen.
Neha hala dönmedi. Onu gören oldu mu?
Hala dönmedi mi?
Hayır, hala ortalarda yok. Nereye gitti bilmiyorum. Artık endişelenmeye başladım.
Aa, sakin ol. Gidip onu beraber arayalım.
Hayır Pami, seni iyi hissetmiyorsun. Otur dinlen. Ben onunla giderim.
Hayır abi, sen Pami ile ilgilen. Onu ben ararım.
Ablama ne oldu birden? Aa!
Gurinder, bu Neha'yı bayılttıktan sonra kilitlediğim sandık ayıldıysa ne yaparım? O zaman öldüm ben, kesin bittim. Aa, Tanrım, şimdi ne yapacağız söyle.
Ah Tanrım, bu evde neler oluyor?
Abla.
Aa.
Babli. Abla, bu süslemeler ne için? Monty mi nişanlanıyor yoksa?
Hayır. Neeti.
Neeti abla mı? Kiminle?
Sancu'yla.
Eniştemle mi? Bu nasıl olur ki?
Ah Tanrım, ne yapsam ki? Kapı bir türlü açılmıyor. Neeti de henüz kimseye yollamadı. Telefonum da yanımda yok. Bu kapıyı nasıl açtıracağım ben? Ah.
Neha nereye kayboldu? Umarım her şey yolundadır.
Başka yolu yok. Ses çıkarmam lazım. Belki biri duyar ve kapıyı açar.
Abla, ne yapıyorsun burada? Bunların hepsi benim ablamın. Ondan izin aldın mı?
Evet.
Biri kapıya vuruyor.
Ah, çok teşekkür ederim. Bu kapı nasıl sıkıştı bilmiyorum.
Kapı dışarıdan kilitliydi.
Dışarıdan kilitli miydi?
Hadsizliğin de bir sınırı var. Ve sen bütün sınırları aştın abla.
Bu kadar kızıp bağırmadan önce neden bu evliliği yaptığımı sor.
Neden yapıyorsun?
Çünkü canım Sancu beni hak ediyor. Parayı değil. Kendini herkese paraya aşıkmış gibi gösteriyor ama aslında beni sevdiğini biliyorum. Ve ben de Sancu'yu çok seviyorum. Hele bir hayatlarımızı birleştirelim Babli. O zaman göreceksin. Bu ev mutlulukla dolup taşacak. Ama bu aramızda kalsın olur mu? Kimseye söyleme. Özellikle de ablana.
Ablam neden gerçek yüzünü görmüyor bilmiyorum. Annemin uyarmasına rağmen hem de. Ona hakları için savaşmasını söylemişti. Kendisi burada olsaydı eğer gerçek yüzünü çoktan ifşa ederdi. Ama biri onu bayramda bıçakladı. O günden beri de komada.
Babli, aklını mı kaçırdın? Gerçekten çok safsın. Her şeye inanıyorsun. Saçmalama. Şapşal. Ben şaka yapıyorum. Doğrusu benim odamdaki ayna çatlamış. Yani o yüzden buradayım. Nasıldır bilirsin. Kırık aynada kendine bakmak doğru değildir. Uğursuzluk getirir. Makyajımı tazelemek için bir aynaya ihtiyacım vardı. Buraya geldim. Ama gerçekten çok safsın. Endişe etme olur mu? Kimsenin yerini aldığım yok. Ama evet, eniştenle evleneceğim doğru canım. Evlendikten sonra da bu ev mutlulukla dolup taşacak hayatım. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü ben hamileyim. Eniştenin çocuğunu dünyaya getireceğim.
Sen neler söylüyorsun? Tanrım, ben gidip Pari ablamı göreceğim.
Sen istediğin kadar parayla konuşacağını söyle. Ama onu bulamayacaksın Babli. Çünkü ablanı banyoya kilitledim. Kapıya vurmaması için de özellikle uyardım. Kimse orada olduğunu anlamasın diye. Pari ablam banyoda kilitli kalsın ki ben de burada Sancu'yla rahatça nişanlanabileyim.
Çocuklarla dışarıda oynamıyordun değil mi?
Pari, neden kapıyı içeriden kilitledin? Açsana.
Hayır Neeti, içeriden açık. Nasıl olabilir ki bu? Ben kapıyı kilitlemedim.
Belki dil falan sıkışmıştır.
Emin misin? Dışarıdan mı kilitliydi? Ben de sanmıştım ki sıkıştığı için açılmadı.
Hayır, kapı dışarıdan sürgülenmişti canım.
Abla.
Babli? Nasılsın canım?
Beni boş ver. Sana ne oldu söyle. Ne yapıyorsun sen? Eniştemin neden evlenmesine izin veriyorsun? Annemin söylediklerinden sonra hem de. Sana hakların için savaş demişti, hatırladın mı? Ama sen kazanmana rağmen her şeyi kaybetmeye hazırsın. Lütfen ihanete izin verme abla, yalvarırım. Kendi hakların için savaş.
Babli, kimse bana ihanet etmiyor. Gerçekten. Neeti benim hiçbir hakkımı gasp etmiyor. Lütfen endişe etme. Bak şu an benim başka bir sorunu çözmem gerek.
Anlamadım.
Demek istediğim... Az önce banyoya girmiştim ve kapı birden dışarıdan kilitlendi. Neeti de oradaydı. Bana kapı sıkıştığı için açılmıyor dedi. Ama az önce Neha'nın annesi geldi ve kapıyı açtı. Bana kapının dışarıdan kilitli olduğunu söyledi. Kim dışarıdan kilitlemiş olabilir? Bunu aklım almıyor.
Ya. Aklını almıyor demek. Kapı dışarıdan sürgüleniyor ve sen kimin yaptığını anlamıyorsun.
Neeti'den mi şüphe ediyorsun teyze? Lütfen böyle düşünme. O bir şey yapmadı. Bunu asla yapmaz o.
Neden yapmasın?
Teyze, bunu sonra konuşalım olur mu? Önce Sushila'nın kızını bulmalıyız. Evin içinde kayboldu. Umarım başına bir şey gelmemiştir. Önce onu bulalım.
Anlıyorum, o kızı bulmak çok önemli. Ama lütfen Pari, o kızı bulduktan sonra otur ve sakin kafayla düşün. O zaman sorunun cevabını alacaksın.
Evet. Çünkü o kızın kaybolmasına sebep yine sensin abla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.